Aşkın gözyaşı nasıl bir çiçektir? Binlercesinin annesi olarak da bilinen aşkın gözyaşı çiçeği yapraklarından binlerce kez üreyebilmektedir. Yayılımcı bir yapısı olan aşkın gözyaşı çiçeği yaprağının kenarlarında oluşan ve gözyaşına benzeyen minik yavrularını toprağa bırakarak çoğalmaktadır. Bu çoğalma işlemi sürekli olduğundan, saksının daralmaması için, zaman zaman dibinde yeni büyüyen aşkın gözyaşı yavrularını temizlemek gerekir. Bir sukulent çeşidi olan aşkın gözyaşı bitkisi kuraklığa dayanıklıdır. Kumlu bir toprakta seyrek sulamayla daha verimli büyürler. Dikilmiş olduğu saksıda drenaj işlemi mutlaka yapılmış olmalı. Direkt güneş ışığı almayan, aydınlık ve havadar yerler tercih edilmelidir. Fazla güneş aldıklarında yapraklarında yanıklar olabilir. Az ışık aldıklarında da ışığa ulaşabilmek için boyları aşırı uzun olur. Burada da görüldüğü gibi uzun ama cılız ve güçsüz olurlar. Dik durabilmek için desteğe ihtiyaç duyabilirler. Aşkın gözyaşı, çiçek açtığı zaman ayrı bir güzelliğe kavuşur. Aşkın gözyaşı bitkisi çok zehirli olduğundan çocuklardan ve evcil hayvanlardan uzak tutulmalıdır. En küçük bir parçasının dahi yutulması ciddi sağlık sorunlarına neden olmaktadır. Eğer bu bitkiyi bahçeye dikmek istiyorsanız istilacı ve zehirli olduğunu unutmayınız. Fotoğraflarda görüldüğü gibi farklı renk ve tonlarda çeşitleri bulunmaktadır.